Aslı Hanım'ın ve bebeğinizin iyi olmasını istiyorsanız ona çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aslı Hanım üzülmeyecek, strese girmeyecek, mutlu olacak. Kısacası Ferhat Bey, karınızı pamuklara saracaksınız. Aslı Hanım güçlü birisi, gerisini ona bırakın. Siz sadece sevip sarmalayın yeter.
Ferhat,
Hı.
bizi bırakıp gitme olur mu?
Buradayım ben, gitmem bir yere, merak etme.
Bir şey soracağım.
Sor bakayım.
Sence çirkin mi olur, güzel mi?
Yani sen ne istersin?
Ne olursa olsun. İsterse güzel olsun, isterse çirkin olsun. Kalbi güzel olsun, senin gibi, babası gibi.
Güçlü olsun, inatçı olsun. Annesi gibi olsun.
Ha. <laughs> Huysuz.
İnatçı.
Deli.
Eyvallah.
<laughs>